Sensizliğim. Yine sensiz akşamlardayım. Geçmişten kalan hatıralar gözlerim yollarda. Yalnızlık, yalnızlık arkadaşlık ediyor sensizliğime. Üşüyorum, üşüyorum, gel, gel sensiz kalmış yüreğimde, gel. Olmazları biçiyor, kendimi avutuyorum. Gelmeyişini ekiyor, dönmeyişini biçiyorum. Hayallerde, hayallerde yaşıyorum gerçek olur diye. Sensiz, sensiz geçen gecem sabah olmuyor, olmuyor. Çağlayan nehir gibi sensizliğe coşuyor. Hırçın yüreğime söz geçiremiyorum. Yağmurlara karıştım, sana ağlıyorum. Sana gökkuşağı altında sevgine, sevgine renk seçiyorum, renk. Sevgine renk seçiyorum. Şiir Gülsen Çolak. Seslendiren Aziz Turan.